Yani adam ülke için daha ne yapabilir? Allah aşkına.
Ülke elden gidiyor, ülke elden gidiyor, ülke.
Ülke elden gidiyor. Ülkeyi toparlamaya çalışıyor ya.
Ülke elden gidiyor.
Gittin Allah aşkına ya.
Erdoğan diyorsunuz, Erdoğan diyorsunuz. Allah'a tapar gibi ona tapıyorsunuz. Allah'a tapar gibi ona tapıyorsunuz. on yedi bin lira maaş alıyorum. yirmi bin lira kira veriyorum. Nereye vereceğim? Nereye vereceğim? Erdoğan'a Allah tapar gibi tapıyorsunuz.
Kim? Hayır estağfurullah.
Geleceğini Atatürk'ü görüyorsunuz Erdoğan'ı.
Hayır. Hayır lütfen o, o, o lafı bir daha telaffuz etmeyin.
Ya bırakın gidin ya bu zihniyeti ya.
Hadi lütfen. Ya zihniyet, herkesin aklına bir şey var.
Zihniyeti bırakın gidin ya.
Hayır. Herkesin aklında bir şey var. Taparcasına, sümme aşağı, tövbe estağfurullah. Allah aşkına ya. Saçma sapan şeyler Erdoğan yani adam ne yapsın daha? Ne yapsın?
Abla ekonomi kötü diyorlar.
Eko, ekonomi nerede iyi? Nerede iyi?
Şeyde iyi. Bangla- Bangladeş'te iyi, Bangladeş'te iyi.
Yurt dışın
Bangladeş'te iyi, şeyde. Somali'de iyi.
bunların hepsi, bunların hepsi dolu.
Yok yok abla, ben doğru söylüyorum. Somali'de iyi. Orada iyi, he, iyi.
İran'da da iyi.
Te- Tek Türkiye'de kötü.
İran'a gitsin, Arabistan'a gitsin.
Romanya'da iyi. Bulgaristan'da iyi. Hepsinde iyi. Tek bize kötü.
Ablam erken bir seçimde Erdoğan mı İmamoğlu mu?
E, Her, Erdoğan tabii ki de. Allah aşkına. Ya bunu niye bir de soruyorsunuz?
Neden Erdoğan?
Yani e, kaç yıl sorabilirsiniz tabii ki de.
Niye soramaz mıyız abla?
E, kaç yıldır başta? Neyini gördük? Bakırköy için neyini gördük Allah aşkına? Her şey geriye. Um, yürüyen merdivenlerin hiçbir yerde biri çalışmıyor. İnsanlar istif olmuş. Ee, Beykoz'a gideceğim Üsküdar'dan. Bütün seferleri yarı yarıya indirdi. Yani yani
Erdoğan'dan memnun musunuz abla?
elbette. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Ekonomi nasıl?
Aa, diğer ülkelere nazaran bizim bizim şu anda iyiyiz. Okey.
Peki AsgariÜcret ne kadar abla?
AsgariÜcret henüz daha e, hayır daha tam on yedi bin.
on yedi bin.
Allah'a şükür herkes geçiniyor lütfen.
Kira ne kadar abla?
Bak.
Peki kira ne kadar abla? Abla asgari ücret.
Kiralar herkes kafasına göre kira arttırıyor.
AsgariÜcret on yedi bin.
AsgariÜcret tamam olabilir.
Kira on bin diyelim hadi en kötüsü on bin diyelim.
Tamam tamam.
yedi bin kalıyor geriye.
Tamam.
İki çocuğu varsa adamın. Ne olacak?
Ama şimdi her şey yani Erdoğan'ın önce de bunlar farklı farklı bir konumda mıydık? Yani siz sümme aşağı bir yere bir yıldırım çakacak Erdoğan'dan bileceksiniz. Deprem olacak Erdoğan'dan bileceksiniz.